Hayır. Hayır.
Saplantı ya. Bekle. Tamam mı?
Bu mesela uzun kalmış. Choco. Makine tıraşı, makas tıraşı, onun dışında banyo tuzları, özel jacuzzi, köpük banyosu, çamur banyosu gibi bir sürü opsiyonlarla karşılaşıyorlar. Köpek tarama, işte kıtık açma vesaire. Irka göre özel tıraşlarla karşılaşıyorlar. Eğitim fazlasıyla önemli. Yani şu anda Türkiye şartlarında eğitim almasanız bile bir pet kuaför olabilirsiniz. Ama ne kadar dayanabilirsiniz? Çünkü her ırkın anatomisi farklı. Yani bunun için öncelikle anatomiyi öğrenmeniz lazım. Onun dışında nasıl tıraş edeceğinizi, hangi malzemeleri kullanmanız gerektiğini veya malzemeyi nasıl kullanmanız gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor. Bunları öğrenmeden açıkçası uzun vadeli bir işi kuramazsınız. Olmaz yani. Ben ilk eğitimimi İstanbul'da aldım. Orada Ruslar gelmişti. Onlardan eğitim aldım. Ondan sonra eğitimimden sonra Bursa'ya geldim. Birkaç hafta ücretsiz tıraş yaptım. Taleplerin çok olması benim hoşuma gitti. Yani bu işin bir geleceğinin olabileceğini düşündüm. Ardından ücret alarak yapmaya başladım. Geri dönüşler de çok hoşuma gitti. İnsanların hoşuna gidiyordu. Ama internetten bakıp, yani yurt dışındaki başka pet kuaförlerin tıraşlarına bakıp kendiminkini kıyasladığımda arada çok fark gördüm. Ondan sonra kendimi geliştirmeye karar verdim ve Tayland'da eğitim almaya gittim. 4 ay süren bir eğitimin sonunda yaklaşık 15-20 adet, 15-20 farklı cinsin tıraşını öğrendim. Detaylı bir şekilde. Ve geldim, işime başladım. Köpekler burada pet kuaföre gelmeye alışkın değiller. Yani ne yapıyorlar insanlar? 6 ayda bir getiriyorlar. Rutin tıraşlarını yaptırıp gidiyorlar. Ama 6 ayda köpek bunu unutuyor. Yani dolayısıyla beni tanımıyor, ortamı tanımıyor.
Rahat durmuyor. Dolayısıyla tıraş da iyi olmuyor. Onun da dışında köpek saldırıyor, ısırıyor vesaire. Shih Tzu'larda yüz tıraşında daha bir yuvarlak yapılıyor. Burnu merkez noktası alınıyor. Ya da poodle'larda, Maltese'lerde çeneyi daha bir kısaltıyorsun. Ya da farklı farklı modellerin farklı bir detaylandırması var. Yani teknik kısmına giriyor açıkçası bu. Örneğin yüzünü tıraş edilen bir poodle'ın neresinden tıraş edileceğini dahi bilmeyen pet kuaförler var. Ya da patisinin neresini tıraş etmesi gerektiğini bilmeyenler var. Bunlar teknik olduğu için yanlış yapıldığı zaman çok çirkin bir görüntü ortaya çıkıyor aslında. Yani sağlıklarına tabii ki de zarar verebiliyor. Yani çok tehlikeli bir iş yapıyorum açıkçası. Yani makaslar keskin, makineler keskin. Köpeğin ani hareketlerine karşı ne yapacağını bilmeyen birisi o hayvanı hayatı boyunca kör de bırakabilir. Parmağını da kopartabilir. Tırnağını da fazlasıyla kesip çok fazla kan kaybına da sebep verebilir. Bunların hepsi eğitimle öğretilen şeyler zaten. Sabit fiyatlandırma yönüne gittim ben. Ancak kıtık, yani topaklanma olan durumlarda bu fiyatlandırma değişiyor. Çünkü açıkçası Pomeryan tarzı çift katman tüy yapısına sahip olmayan köpeklerde kıtık açmayı, yani topaklanma açmayı ben tercih etmiyorum. Çünkü canları acıyor. Canları acıdığı zaman buraya bir daha gelmek istemiyor köpekler. Bir de sadece bir görsel için 3 ay 4 ay sürecek olan maksimum bir görsel için hayvanın canını acıtmaya değmez. Ben o gibi durumlarda makine tıraşını tavsiye ediyorum. Makine tıraşıyla önce bir kötü olan tüyleri temizliyoruz. Ardından köpek sahibine doğru tarama yöntemini öğretiyorum. Ve doğru tarama yöntemini düzenli bir şekilde yaparsa istediği modeli 4-5 ay sonrasında yaptırabiliyorlar. Fiyatlandırma olarak da makine tıraşını 200 liradan tuttum. 10 kiloya kadar olan kısmını sayıyorum. Kafasını makasla yapıp vücudunu makineyle yaparsam o 240 ya da tamamını makas istiyorlarsa o da 280. 10 kiloya kadar olanlar. 10 kilo ve üzeri köpeklerde zaten çok fazla tercih edilmiyorum. Onda da makine tıraşı 300, işte makas tıraşı da 500. O da genelde makas tıraşına çov çovlar, işte schnauzer tarzı köpekler geliyor. Bir tane köpek için ortalama bakım süresi 2 saat ama tıraş istiyorlarsa o da 4 saatimi alıyor. Köpeğin buraya alışması lazım. Suya, yıkanmaya, kurutulmaya, bunlara alışmayan köpek otomatikman direkt saldırı, kendini savunma moduna geçiyor. Eğer düzenli bir şekilde gelen bir köpek olsaydı o köpek saldırmayacak.
Kendini savunmaya kalkmayacak, korkmayacak. Normal rutin, bizim berbere giderken nasıl rahat bir şekilde oturup, tıraş olup saçımızı yıkatıyorsak, köpek de aynı şekilde rahat bir şekilde geliyor ve gidiyor. Kimisi koşarak geliyor, kimisi de işte alışmadığı için de geri adım atarak geliyor. Yani istemeden geliyor. Bu tamamen sahibinin elinde açıkçası. Pandemi süreci güzel etkiledi beni. Çünkü köpek hakkında bilgisi olan, olmayan herkes bir köpek sahiplenmeye çalıştı. Çünkü sokağa daha rahat çıkabilmek için yasaklarda, işte evde oyalanabilmek için benim işimi iyi etkiledi. Yani daha fazla köpek sahibi olundu. Daha fazla köpek sahiplenirdi. İşimi etkilemedi açıkçası. %50 arttı diyebilirim.